Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Soru cevap bonus partla karşınızdayız.
Bravo! Evet Çağan, merhaba.
Merhabalar.
Şimdi ben tabii şok oldum. 5000 like istedik videoya. Yaklaşık 63.000 like geldi.
Gerçekten ben de şok oldum.
Biz az söylemişiz o zaman.
Bayağı söylemişiz yani. <laughs> Takipçiler de.
Sonraki video için şimdi ne demek lazım? Ben kestiremedim ya.
Ya bence artık bir şey demeyelim. Çünkü belli ki bizim takipçilerimiz like'larını esirgemiyorlar. Hepsine çok teşekkür ederiz.
Takipçiye bir alkış! Bu arada biz bu videoyu çekerken Tozkoparan İskender'in ilk 3 bölümü yayınlandı. Sana geri dönüşler nasıl oldu?
Bana geri dönüşler açıkçası çok iyi. Yani neredeyse hiç kötü yorum yok. Herkes diziyi beğenmiş. Bu yüzden çok mutlu oldum. İleride çok güzel bölümler gelecek. Bizi izlemeye devam edin.
Bu arada ben de bütün bölümleri takip ettim. Bayıldım. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İstersen soru cevap bonus partın sorularına geçelim.
Hadi geçelim.
Sen gerçekten solak mısın?
Evet, ben gerçekten solağım.
Peki bildiğim kadarıyla dünyanın sadece %10'luk bir dilimi solak. Bu sana kendini özel hissettiriyor mu?
Yani bir ayrıcalığı var tabii ki ama dezavantajları da var.
<laughs> Mesela?
Mesela yazı yazarken elim sürekli mürekkep oluyor hep yazının üstüne geldiği için.
<laughs> Peki buzdolaplarıyla aran nasıl?
Oo, hiç iyi değil. Yani sürekli kafam o yüzden morarıyor zaten genelde. Ama yani güzel bir şey bence. Seviyorum solak olmayı.
Sıradaki soru. Ezber yaparken zorlanıyor musun?
Ya ilk zamanlarda tabii ki zor oluyordu. Ama ondan sonra oyuncu koçlarından bazı taktikler öğrendim ve giderek alışmaya başladım. Pratik yaptım.
Peki benim 2 gün sonra ezberlemem gereken bir metin var. Bana ne önerirsin?
Ben ezber yaparken genelde sabah okuyorum. Sonra akşam yatmadan tekrar okuyorum demlensin diye. Sabah kalktığımda belli bir kısmını ezberlemiş oluyorum. Eğer yine olmazsa teksti yine 6-7 kez okuyorum. Sonra kendim ezber geçiyorum. Takıldığım yerde tekrar baştan başlıyorum. Böylece ezberleyebiliyorum yani.
Çağan adını kim koydu? İsmini seviyor musun?
Adımı annem ve babam koydu. Normalde Efe koyacaklarmış. Ama sonra annem rüyasında Çağan ismini görmüş ve Çağan koymuşlar. Ve ismimi çok seviyorum. Bence çok güzel bir isim.
Peki hiç düşündün mü ya? Acaba adım şu mu olsaydı, bu mu olsaydı diye.
Ya düşündüm tabii ki ama bence Çağan çok güzel bir isim ya. Ben başka bir adım olsun istemezdim.
Bu arada Çağan'ın anlamı ne?
En mutlu gün, bayram günü demek.
Çok güzelmiş.
Ben çok seviyorum.
Peki yavru kartal. Beşiktaş bu sezon şampiyon mu?
Ya umarım öyle olur. Şu an çok iyi bir gidişat yakaladık. Eğer böyle gidersek bence oluruz.
Yani Fenerbahçe varken pek sanmıyorum ama tabii iyi şanslar.
Dostluk kazansın. Beşiktaş kazansın.
Çağan, bilgisayar oyunları mı, PlayStation oyunları mı?
Ben PlayStation oyunlarını daha çok seviyorum.
En sevdiğin oyun?
Bu aralar Fall Guys oynuyorum. Çok eğlenceli bence.
Peki dünyayı ikiye bölen bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hocam PES mi FIFA mı?
Ben FIFA taraftarıyım ya. Grafikleri falan daha güzel geliyor bana.
Gerçekçiliğini seviyorsun yani.
Aynen öyle.
Peki videodan sonra bir maç atmaz mıyız ya?
Tabii ki atarız Ozan abi. Seni mi kıracağım?
Hangi tarz müzik dinliyorsun?
Ya ben her tarz müziği çok seviyorum aslında ama daha çok rap, R&B o tarz müzikler dinliyorum.
Peki Spotify'ını açıp bize son dinlediğin şarkıyı gösterebilir misin?
Gösteririm. Muhtemelen yabancı raplerden biridir. Evet, Future Mask Off.
Çağan, bu tarz konulara çok girmek istemiyorum ama çok fazla soru gelmiş. Seni setteki bazı arkadaşlarınla şipliyorlarmış. Tek tek isim isim söylememize gerek var mı? Yoksa genel bir cevap verir misin?
İsim söylemeye gerek yok. Bir genelleme yapabiliriz. Benim setteki kimseyle aramda arkadaşlık dışında bir şey yok.
En sevdiğin 3 film.
Gravity var. Marslı var. Bir de E.T. diyebiliriz.
Yani sen daha çok bilim kurgudan hoşlanıyorsun.
Evet, daha çok o tarz filmler ilgimi çekiyor benim.
Gerçekçi misin, hayalperest mi?
Gerçekçi bir hayalperestim diyelim.
<laughs> Nasıl yani?
Ya tabii ki de hayallerim var ve bu hayallerin hayal olarak kalmaması ve gerçekleşmesi için çaba gösteriyorum.
Hayatında en çok heyecanlandığın an.
Şampiyonlar Ligi finalini izlediğim an.
Yani tabii ben de izliyorum televizyonda.
Canlı olarak.
Nasıl ya?
Bir organizasyonla dünyanın her yerinden çocuklar İspanya'da buluştuk. Maç yaptık, etkinlikler yaptık, oyunlar oynadık. Çok eğlenceli geçti. Ve organizasyonun son gününde Wanda Metropolitano'da Şampiyonlar Ligi finalini izleme şansımız oldu. Ve o merdivenlerden çıkarken sanki dizlerimin bağı çözüldü. İnanılmaz heyecanlandım ve stada adım attığım andan itibaren bambaşka bir atmosferle karşılaştım. Bir tarafta Liverpool taraftarları, bir tarafta Tottenham taraftarları. Yani çok heyecanlıydı ve birazdan dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Muhammed Salah'ı görecektim. Onun gibi bir sürü çok iyi futbolcu. Yani gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım bir anıydı.
Yani sen 12 yaşında Şampiyonlar Ligi finali izledin. Türkiye'den kaç sporcu vardı?
4.
Sen onlardan bir tanesiydin.
Evet.
12 yaşında.
Evet.
Güzelmiş ben. Yani senin adına çok sevindim çünkü çok havalı bir anı 12 yaşında. <laughs> Şampiyonlar Ligi finali. Abi ben geleceğim birazdan.
Abi tamam abi.
Evet, ben bir ağladım, rahatladım, kendime geldim. İstersen sorumuza devam edelim.
Hemen devam edelim.
TikTok hesabın var mı?
TikTok hesabım yok. <laughs> Arkadaşlar eskiden TikTok hesabım vardı. Oradaki videolar aklıma geldi, o yüzden güldüm.
O eski günler ha.
Evet. <laughs> Çok kötü günler. <laughs>
<laughs>
Şu anda mevcut TikTok hesabım yok ve açmayı da düşünmüyorum.
O zaman biz Çağan Efe'yi sadece Instagram ve YouTube'da görebiliriz, doğru mu?
Aynen öyle.
Bunun dışında başka hiçbir sosyal medya platformunda hesabın yok.
Yok.
Çağan, YouTube 100.000 aboneyi geçen kanallara bir plaket gönderiyor. Daha önce hiç gördün mü?
Evet, gördüm.
Şu an kanalın abone sayısını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yaklaşık 70.000 abonesi var kanalın.
Güzel.
Peki 100.000 abonede plaketimiz geldiği zaman bir kutu açılımı videomuz yok mu?
Yani 100.000 abone olursak plaket gelirse niye olmasın?
Evet, bu bonus partla soru cevap meselesini artık noktalamış oluyoruz. Bundan sonra bu kanalda nasıl içerikler olacak?
Bundan sonra bu kanalda eğlenceli içerikler, challenge'lar vesaire çok güzel içerikler olacak.
Yani eğleneceğiz biz artık bu kanalda.
Aynen öyle.
Tabii biz fırsat buldukça, Çağan'ı yakaladıkça soru sormaya çalışırız. Aboneler için bir şey söylemek ister misin?
Hepsini çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yoğun ilginiz beni çok sevindirdi. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.